Merhaba arkadaşlar, ben Ümit Peksoy, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Rahman'la beraber macera parkına geldik. İlk deneyimimiz olacak. Rahman, ne düşünüyorsun kanka?
Kanka ben akışına bırakalım diyorum ya. <laughs> Evet, bence de.
Akışına mı bırakalım? Arkadaşlar çok sıkıntılı şeyler yaşayacağız ama eğleneceğiz.
Eğlenelim.
O zaman hep beraber öne geçelim mi?
Geçelim.
Hadi gidelim. Rahman, şurada herhalde giyineceğiz. Bize kask mask verecekler.
Kanka vermeleri <laughs> lazım ya.
<laughs> Yoksa sıkıntıya gireriz.
Gerçekten.
Arkadaşlar şu an giyinmeye gidiyoruz. Artık kemer memer bir şeyler takacaklar. <laughs> Kameraman sen de az daha göle mele uçuyordun. <laughs> Arkadaşlar şu an bekliyoruz. Arkadaş bizi giyindirecek.
<laughs>
Korku evi kadar korkunç değildir kanka.
Bence de.
Korku evi sıkıntıydı baba. Kanka sen ne diyorsun?
Korku evi kadar korkunç değil.
Değil mi? Eğilemiyorum. İlk defa geliyoruz kanka. Yani ilk deneyimimiz olacak. Onu da takipçilerimizle paylaşmak istedik. Bakalım neler yaşayacağız arkadaşlar. Çok merak ediyorum.
Kendimi savaşa gidiyormuş gibi hissettim ha.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar çok eğleneceksiniz. Bundan eminim.
Kanka şey gibi oldu ha.
Arkadaşlar ilk oyunumuza geçiyoruz. İlk parkurumuza başlıyoruz.
Kanka emin misin?
Rahman eğleniyor musun? Şimdi <laughs> yok kanka ya.
Kanka.
Başardık. Bu da bitti.
Arkadaşlar şu an Ümit'ten öndeyim. Ümit bak daha nerede?
<laughs> Bak şimdi. Oo, çok tehlikeli ha Ümit. Kanka buraya bak, ben binmeden sonra binme ha.
Tehlike bizim soyadımız.
Benim adım bomba, soyadım ölüm lan.
Burada düşebilirim kanka. <laughs> Sen de sallıyorsun ya. <laughs> Lan gidiyorum lan lan. Lan gidiyorum lan. Arkadaşlar bunları sizin için yapıyorum lan lan.
Hadi.
Dur dur dur.
Git git.
Gidiyorum. Bunlar beni izlerken belki dersiniz çok basit ama cidden basit.
Kanka ayaklarım <laughs> Bu ne lan? Helikopter var burada.
Oo, sen o levelde misin kral?
Aynen.
Aynen aynen. Aynen aynen. Başardım. Beni aşağı çek. 2
This is Sparta.
1. Allah. Ananı evladım. Allah'ım mesele. Aa, gidiyorum. Tamam gel.
Kanka nasıldı?
Çok iyi gel.
Emin misin?
Evet evet. Şimdi arkadaşlar birkaç parkuru geçtik. Arkadaş diyor ki şimdi de zor olana geçeceğiz diyor. Demek ki biz sabahtan bir kolay olanları yaptığımız halde ter içinde kaldık.
Çok kötü.
Ramazan abi gözükmüyor.
<laughs> Evet hala gözükmüyor.
Kankam şimdi hangi taraf?
Tam çıkartalım.
Oraya geçiyoruz. Tamamdır kankam.
Bak orada şey var.
Arkadaşlar şimdi ikinci parkura geldik. Bakalım burası daha zormuş. Arkadaş öyle söyledi. Kameraman arkadaşa da şöyle bir göster. Arkadaş bir el sallasın. Arkadaş dedi ki bu parkur daha zor. Şimdi onu deniyoruz. Hadi Rahman. Gidiyoruz. Haydi bakalım. Gidiyoruz arkadaşlar. Bekleyin mi kral?
Oh, kanka.
Hadi Rahman. <laughs> Kameraman çek beni çek. Geliyorum.
<laughs> Kanka.
Aa, Zeki Müren'e vuruyorum.
Çok kötü.
Dukşo. Rahman.
Bu hava yolları kazası oldu arkadaşlar.
Evet.
Ağaca çarptık. Ama ben gidiyorum.
Gitme.
Falan gidiyorum. Bunu da başardık. He.
Komple mi?
Bu bitene kadar akşam olur, ben oturayım en iyisi.
<laughs> Ümit. <laughs> Kanka.
Oha Ramazan çok sallıyorsun. Oy.
Kanka çok zor ya.
Bu baya oğlum gidiyordum vallahi. <laughs> Ama imkansızı iste Ümit Peksoy yapsın. Arkadaşlar siz yapabilir miydiniz çok rahat bir şekilde, yorumlarda belirtin.
<laughs> Arkadaşlar. Burada Ümit'i bekliyorum. Ümit hala gelmedi. Bakar mısınız ne yapıyor?
Geldim geldim, çok az kaldı. Arkadaşlar biraz duracağım, yoruldum.
Kanka benim bileğime taktıkları şey terden gitti, eridi yani.
Ha.
Bak bunu ben sana getirdim. Bas ona.
Oh, eyvallah bro. Rahman direkt bastı gitti. Hiç demiyor. Kankam gelsin. Sonra devam edelim. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Yine bir...
<laughs> İnsan der ki o kadar mesaimiz var, nereye gidiyorsun? O kadar mesaimiz var, nereye gidiyorsun der bir insan.
Burası kolay, elimi bırakarak giderim. <laughs>
<laughs>
Tek tek mi gitsek acaba ya?
Gel gel, bir şey olmaz.
Kanka çok sallıyorsun ama.
Bir şey olmaz kanka.
Rahman baksana tutmuş nasıl gidiyor. Ben de öyle yapacağım. Düşersen de düşeyim. Yapacak bir şeyim yok. Allah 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 Allah. <laughs> Tamam bak.
Allah Allah Allah. Allah Allah.
Rahman dur, Rahman dur. <laughs> Lan gidiyorum, vallahi gidiyorum. Vallahi gidiyorum oraya.
Kanka
Hainlik yaptım moruk. Senin yüzünden o kadar yolu, bak yolu geri geldim.
ben de geleyim mi yanına kayarak?
Şurada takılırsın.
Tam oraya kadar.
Gel.
<laughs> Gel.
Arkadaşlar bence çok eğlenceli. Şimdi yardırıyoruz.
Bu arada arkadaşlar dövme yaptırmak isteyenler benim Instagram'ıma yazabilir. Ha böyle yürü yürü. Hiçbir şey olmaz.
Geliyorum kanka.
Yürü yürü ha. Bak.
Geliyorum. Arkadaşlar sizin için koşarak geçeceğim bu parkuru. Başlıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar
Buraya kadar zor tırmandık.
cidden çok yorulduk. Harbi göründüğü gibi değil arkadaşlar. Şöyle bir parkuru göstersene şuradan şuraya kanka. Yani harbi sıkıntı valla.
Şimdi kayacağız.
2. Gel gel. Oğlum ayağımı çarptı. Aman arkadaşlar. Bizi kim alacak buradan?
Dur halat getirdi halat.
Ama iyi oldu.
Kanka ayaklarımı kırdın ya. Ayaklarımı hissetmiyorum ya.
Benim de totom gitti.
<laughs> Tam gitti. <laughs> Of acı.
Arkadaşlar ufak bir kaza geçirdik. Arkadaşlar. Yeni bir maceraya hoş geldiniz.
Aa, kanka hadi biraz hızlı sen ya.
<laughs> Oha takıldım. Arkadaşlar gidiyorum herhalde. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Buralar çok sıkıntılı. Şuraları geçmemiz lazım. Sizin için uğraşıyoruz. Ya bu ne abi ya? Şu engeller ne ya? Başarırsın Ümit. Arkadaşlar. Çok az kaldı. Gelsene koçum.
Arkadaşlar çok zor çok.
Arkadaşlar. Bu parkur da bitti. Şimdi bu parkurda. Rahman sen hala gözlükle mi yarışıyorsun ya?
<laughs> Evet kanka.
Adam karizmasından ödün vermiyor aga.
Şimdi neresi? Aa kayma mı var?
Rahman buraya böyle mi geçtin lan?
Ne?
Buraya böyle mi geçtin?
Evet.
Arkadaşlar Rahman <laughs> kaydı. Daha demin kaza ettiğimiz için arkadaşlar sıra sıra kayıyoruz. Daha demin peş peşe gittik. Rahman'a bir koydum. Rahman... <laughs>
Ümit gel.
Gelin mi?
Gel.
Geliyorum moruk. Arkadaşlar sizin için atlıyorum.
Bak bana çarpacak şimdi, bana. Aa! Aa! <laughs> Yine çarptı bana. Bu arada ipi çekip ipi çekip tahtayı kendine çekmen gerekiyormuş ya. Ne salağım ben.
Hangi ipi?
Ortadaki ipi çek kanka.
Ciddi misin? Rahman sen zoru başardın kral.
<laughs> Kral çarpsın.
Sen zoru başardın bence.
Olayım bu kanka.
Zoru başarmak değil mi? Arkadaşlar bu bir geri gidiyor. Hadi oğlum. Helal olsun sana. Neyse ki arkadaşlar burayı da bitirdik.
Sağdan sağdan yürü ama.
Niye?
Ha oradan oradan yürü.
Arkadaşlar.
Sürekli şey açman gerekebilir o yüzden.
Sadece şunlar gitmesi lazım. Gel buraya, gel buraya, gel. Ha. Bunu da başardık. Arkadaşlar bilmem kaçıncı parkurdayız. Yani gördüğünüz gibi baksanız arkadaşlar. Ter içinde kaldım. Rahman. Rahman neredesin? Rahman buradaymış.
Buradayım. Görünmüyorum ki.
Görünüyorsun, görünüyorsun.
Hani?
Buradasın.
Ah la la la.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Başlıyoruz o zaman. Hadi bakalım Yasin. Hadi bakalım Yasin. Çok uzak lan bu, gel buraya. Gel buraya lan, gel. Sabahtan beri bu şunu çekmeye çalışıyorum ya. Ah. Ah. Son 3, 2, 1. Bu sefer kaza etmedik arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi dev salıncağa bineceğiz. Çok tırsıyorum. Kankam bu bizi bir şey yapmaz mı?
Yok yok. Sadece kafanızı geriye yaslayın zaman kafanızı geriye yaslayabildiğiniz kadar geriye yaslayın.
Uzanayım kendime.
Evet.
Yatmış gibi.
Arkadaşlar hakkınızı helal edin. YouTube kanalım size emanet. <laughs> Allah'a emanet. Gidiyorum. Ağzım çarptı. <laughs> Allah'tan burnum gelmedi.
Arkadaşlar. <laughs> Şu an Ümit'in kanalındayım ama.
Bu şekilde tutun.
Hı hı. Böyle mi?
Evet, kendinizi bırakabilirsiniz.
Hazırım. Belim ağrıdı lan. <laughs> Çocuğum olmayacak.
Tamam, nasıl kanka?
Oğlum kasıklarım çok kötü acıdı ya.
Kanka benim de öyle. Arkadaşlar şimdi başka şeylere geçiyoruz. Tırmanma falan varmış. Herhalde tepeden aşağı atlayacakmışız.
Aynen.
Yapacağız bir şeyler. Hadi gidelim. İlk defa geliyoruz kanka. Bakalım ne olacak.
Ümit nasıl hissediyorsun?
Vallahi iyi hissediyorum ama biraz yoruldum kanka. Şu an zirvedeyiz. Tamam, ne düşünüyorsun bro?
Kanka çok iyi.
Çok iyi.
Çok eğleniyorum.
Sen buradan şimdi oraya...
Herkesi takip ediyorum.
Oo.
Sen de bir şeyler söylesene kanka.
Kankam bir şey söylemek ister misin?
Merhaba arkadaşlar.
Olayı tanıt bize.
Olayı bize tanıtır mısın?
Olay yüksekliği 15 metre buranın.
Tamam.
Uzunluğu da 135. Kayıyorsunuz.
Bu kadar.
Keyifli, eğlenceli aynı.
Hadi bakalım Rahman, ben seni çekiyorum bro.
İsterseniz koşarak da atlayabilirsiniz.
Koşarak nasıl atlayayım ki?
Şuradan şöyle koşarsanız.
Buradan şöyle koş Rahman.
Koşamam.
Böyle böyle bu tarafa doğru atlayın ama şuraya çarpmayın.
<laughs> He, kanka koşmayayım ben ya.
Koş koş, koşmazsan daha sıkıntı baba.
Harbi misin?
Vallahi koş koş, yapıştır buradan atla aşağı.
Ellerini de açabilirsin.
Şu an hiçbir sıkıntı yok değil mi?
Sıkıntı yok.
Oo oğlum.
<laughs> Aşağı bakma.
Aa, çok yüksek. Çok yüksek.
Sen yaparsın kanka.
Ellerinizi bırakabilirsiniz kayarken.
Sonunda gitti ya.
Şaka şaka.
Arkadaşlar şu an arkadaş, ben oturayım mı?
Evet, oturabilirsiniz.
Arkadaş şu an beni gönderiyor.
Tamamen oturun.
Allah'ıma kavuşuyorum. Gitti vallahi arkadaşlar. Rahman geliyorum Rahman.
Ayağa kalkabiliriz.
Abi sana helal olsun. Sen olmasaydın Allah'ıma kavuşmuştum herhalde.
Evet, biraz ağaca doğru uçabilirdiniz.
Harbi abi ya.
Şöyle vereyim. Şunu tutalım.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Şunu da vereyim.
Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar hayatımı kurtaran abi.
Rica ederim.
Teşekkür ederim abi.
Ben teşekkür ederim. Ne demek.
Allah'a emanet, kolay gelsin.
Tekrar bekleriz.
Çok iyiydi arkadaşlar. <laughs> Çok eğlenceliydi. Sen baktım atlamıyorsun. Seni direkt ittim.
Çok kötüsün. Niye itiyorsun?
<laughs> Gitmiyordun.
Arkadaşlar çok kötü.
<laughs> Vallahi çok sıkıntı. Arkadaşlar şuranın yüksekliğine bakar mısınız?
Kanka bir daha geliyoruz.
Güzeldi.
<laughs> Güzel değildi ama <laughs> okey yani.
Serbest derken
Ha inmiş ya.
kanka bir daha in bakayım.
Senle çıkalım.
Ben seni görmedim işin doğrusu.
Böyle mi ineceğiz yoksa daha farklı mı? Ha tamam in.
Aşağıda kendi duruyor değil mi?
He.
Tamam atlarım. Arkadaşlar bu sefer kaymayacağız. Bu sefer direkt aşağı atlayacağız. Ama öyle yapalım.
He.
Yere bakma kanka, aşağı bakma. <laughs> Her zaman kafan dimdik ileri olsun.
Kanka burada yaparım diye düşünüyorsun ama yukarıda çok kötü gözüküyor.
Evet. Ama bakma kanka işte aşağı bakma.
Yok yok, bak siz tutun, ben böyle sizi hayvan gibi itmeyeceğim.
Aynen.
Kanka itme beni.
Çok hafif dokunacağım. Tamam, şu an itmeyeceğim. Siz söyleyin bana iteceğim.
Kanka söyle çocuğa, çocuk gitsin seni.
Ben siz hazırım demeden itmem. Güvenin bana. Tutunun oradan yukarıdan. Bir elinizle de buradan. Hazırım deyin bana.
Aşağı bakma kanka.
Hazırım. Şuradan tutuyorum. Siz önden tutun.
Kanka itme.
Ben hazırım dediğinizde iteceğim.
Kanka tamam hazır değilim ha bak, tamam mı?
Şu an sadece tutuyorum böyle. Tamam dik durun.
Yemin et.
Yemin ederim.
Tamam.
Atla hadi atla.
Dur kanka bir dakika dur toparlayayım.
Korkunç değil ya. Güvensene bana.
Kanka sen bak vallahi bacaktan titriyor.
Yok yok.
Kanka.
Atla.
<laughs> Rahman!
Çok sıkıntı. Arkadaşlar, çocuk itmeseydi hayatta atlayamazdım. Gözümü kapattım, beni itti. Öyle atladım.
Ümit nasıldı?
Kanka çocuk itmeseydi hayatta atlayamazdım. Arkadaşlar en korktuğum şey oydu. Hadi başlayalım. Kaldım burada. Ben bırakıyorum, yoruldum valla. Birden mi? Ay güzelmiş. Tamam sana helal olsun. Çık çık kanka çık.
Ödül neydi moruk?
Ödül. Ama burası haksızlık ya, orası daha kolay.
Çançalana ne ödül var? Ödül var mı? Ümit ödül yokmuş, çıkma kanka. Bu arada senin orası daha kolay, Kur'an çarpsın.
Gel.
Benimkilerin orada tam in.
Tamam lan.
Benimkisinin orada tutma yerleri yok kanka. Bu arada inerken çok havalı indim mi bilmiyor mu? Ben havalı indim bu arada dostum yani.
Gel sen bu tarafa geç.
Ayakları bırak.
Kankam hangisi daha kolay sence?
Bence bu kolaymış gibi. Çünkü bunların eline...
Evet.
Çünkü orada tutacaklar var. Gel gel. Gel kanka. Biz değiştireceğiz şimdi. Hadi bakayım. Burası kolay diyordun ya.
Kanka çünkü burada basacak yer olmuyor.
Hadi bakayım.
Üstlere bak, tamam burası güzel. Şurası iyi.
Yarışalım.
Tamam. Yoruldum ya.
Ah. Harbi gerçek yarış olsun ama. 3, 2, 1.
Kanka benim en son orada tıkandı.
Burada senin dediğin gibi bak, burada basma yeri yok, burada da tutma yeri fazla yok.
Dudağımı da bir yere vurdum ama. Orada tıkandım, tutma yeri yok. Hatta bak kırılmış bir tanesi.
Aynen öyle çıkarabilirsiniz.
Arkadaşlar sizin için her şeyi deniyoruz.
Bu çıkmıyor.
Bu da güzeldi. Ama en kötüsü şu direkt atlayış.
Ha.
Sıkıntıydı o. Gözümü kapattım arkadaş direkt aşağı itti beni.
Şeyini biliyorsun. İkisini aynı yerden açmayı. Dudağımı bir yere vurdum ya. Şişmiş mi? <laughs>
Şişmiş herhalde. Bir bakayım.
Bak hadi.
Gel. Gel öpeyim böyle.
Oh.
Terlemişiz kanka.
Evet ya.
Kanka yanlış anlama, şey değiliz. <laughs> Öyle bir böyle arkadaş şöyle yapıyor. Böyle bir bakıyor. Şimdi arkadaşlar insan sapanı varmış. Son olarak da onu deneyeceğiz sizin için. Daha yeter. Bittik. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Cidden çok yorulduk. Ellerimiz, ayaklarımız, kalbimiz korkudan belki altımıza da sıçtık ama çok güzel bir video oldu.
Çok kötü.
Bizim için çok güzel bir deneyim oldu. Sizin için bu videoyu çektik. Arkadaşlar size bir zahmet beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Rahman bir şey söylemek ister misin?
Ya bence beğenin. Böyle videolarda sürekli gelmeye devam etsin. Biz seninle çok güzel bir ikili olduk bence.
Aynen. Evet arkadaşlar sizce Rahman'la güzel bir ikili olduk mu? Bunu yorumlarda da belirtin.
Aynen.
Çekmemizi istediğiniz videoları yorumlarda belirtin arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın.